Mustafa Kemal Atatürk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a gelmesi sadece Türk halkına değil tüm dünyaya bir mesajdır. Mustafa Kemal Paşa Samsun'a çıktığında savaşlardan bitkin düşmüş ve vatanı işgal edilmiş halk için bir umut ışığı oldu. Bu umut ışığı sadece Türkiye sınırlarında değil, tüm dünyada görüldü. on dokuz Mayıs gününde Türk milletinin başlattığı Kurtuluş Savaşı, ana yurdu işgal edilen tüm mazlum milletlerin bağımsızlık ve özgürlük mücadelesi için çok önemli bir örnek oldu. Arkadaşlarımızla bugün Bandırma Vapuru'nda toplanarak bu örnekten bazı kesitler sunmak istedik.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Türk milleti kendine ve dünyaya söz verir ki asla esaret altında yaşamayacaktır.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Yurtta barış, dünyada barış.
Yurtta sulh, cihanda sulh. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Bağımsızlık benim karakterimdir.
Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır.
Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz.
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Biz uluslararası öğrenciler birçok farklı ülkelerden Samsun'a geldik ve üniversitemize de ismini veren bugünün anlamını ve önemini doğrudan görmeye şansına ulaştık.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.